Ağımız gelmeye devam ediyor. Bayağı uzun bir ağ. Mahmutlu'da bölgesinde bir ağ çekmiştik. Şimdi ikinci Küllü Mağara bölgesindeyiz. Burada da ikinci ağımıza rast geldik. Bu bölgede yoğun olarak kurşun avcılığı yapılmakta.
Evet. Ağı çekmeye devam ediyoruz. Çok uzun bir ağ. Bayağı uzun bir süredir çekiyoruz. Evet. Ağımızda bir adet yaklaşık 15 kilo Fırat turnası. Bunu ağdan kurtarıp tekrar suya iade edeceğiz.
Evet, suya bırakıyoruz şu an balığımızı. Evet, balığımız.